Hocam dünkü yaptığın şey için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bir gün burada.
Gerek yok bile.
O benim usta elim ayağım.
Allah razı olsun abi. Yani biz hani
Yaşı belli, ikiz araba sahibi. O gitse de hayatım bitmişti.
ya sıkıntı yok.
Allah razı olsun.
Biz insanlık görevimizi yaptık abi.
Dünkü yaptığı şey Allah razı olsun. Sağ ol, Allah razı olsun bak.
Yani şimdi Allah için.
Dün, dün pazarda bana yaptığı iyilik.
Şimdi ben ben bir hoş oldum adama bir cihaz yetiş diyorum da yangın tüpü yeni sıfır diyorum, tamam mı? Hemen sık.
Ustam Allah razı olsun. O benim elim ayağım.
<laughs> Yok abi, Allah razı olsun.
Hayatta ilk kez araba sahibi oldum. O da dün gözüyle yanıyordu ve korktum ya. Gerçekten çok korktum. Allah bir kere senden razı olsun.
Cümlemize, cümlemize.
Allah bunları da ben sana aldım ustam. Hakkını helal et. Gerçi ben bunu ödeyemem ama
<laughs> Yok abi ya, ne gereği vardı ya.
olsun ustam. Allah razı olsun.
Abi biz onun için yapmadık ya.
Dünkü burada olsun. Olsun. O benim içine geçti. Ben bunu vereceğim diye şey yaptım. Allah razı olsun. Dün akşam eşimle çocuklarım çok sana dua ettiler. Allah razı olsun.
Ben bir hoş oldum, acaba tüplüdür araba patlar da dedim. Şimdi orada müşterim var, onun işini yapıyorum, onun motorunu denemeye gideceğim. Tam abi bir cihaz bir yetiş yangın tüpü yeni dedim, çabuk şey yapın. Dağılır. Allah razı olsun. O da hızlı pratik davrandı. Ben gelinceye kadar hemen cavuzu bir şekilde hallettik ama tüylerimiz ürperdi abi. Yani acayip bir durum.
Şimdi
Peki yeni almışsın herhalde yangın tüpünde
Evet.
abi yeni geçen geldiler.
birkaç gün.
Dediler ki yangın tüpün durumu ne? Devamlı yaptırdığım kişi var, dolumun falan. Gelen dedim ki kardeş muhtemelen dükkanı ben değiştireceğim. Nasip olursa. Sen dedim patron falan kes güzelce. Yenile sıfırla şunu dedim ben. Her zaman garanti burada bulsun dedim. Yani olur ne olmaz bu işlerin ne olacağını bilemem dedim yani. Allah bilir yani. Bilemezsin. Allah'ım kullandırmasın inşallah yine de dedik. Yani yeni sıfırladık, tesadüf oldu yani. Üstüne geldi abim de. Allah razı olsun.
Evet, yenisini getirdi sana.
Allah olsun abi.
Yani vallahi yani ben gerek yok diye üsteledim, o kadar şey yaptım ama yani şeyinde değiliz bu işin.
Yenisi getirdim, söz vermiştim getireceğim diye. <laughs> Olsun, olsun, Allah razı olsun. Olsun.
Abi benim de arabam olabilir veya başka bir, yani kendinizin de olabilir bu iş, bilemeyiz.
Olsun abi, Allah razı olsun, olsun. Allah bir kere razı olsun abi. Teşekkür ederim, sağ olsun. Allah razı olsun abi.
Ama Allah razı olsun hani bizim yani insanlık görevi. Abi patlasa Allah korusun can bu yani. Bunun bir şeyi yok yani.
Evet abi.
Açıklanacak pozisyon yani tarif edilmeyecek bir şey yani.
Evet. Günlerden pazardı ve pazar günü böyle bir şey olma şansı burada açık olması bana çok büyük bir şey oldu. Allah razı olsun. Hani benim bir sadakamız varmış. Ya gazla biniyorum devamlı. Benzine geçeyim dedim. Günlerden pazar e, yemek yemeye çıktım aşağıya çarşıya. Çıkarken şu köşe döndüm. Siyah duman gelince hemen arabayı buraya çektik. Ve o anda kapı da açtık. Alev çıktı. Sağ olsun ustam hemen yangın söndürme tüpü bende vardı. Emanet vermiştim birisine. Hemen zaten onunla geri aldım, arabama koydum. Allah razı olsun ustamdan. Allah bin kere razı olsun. Onun sayesinde yeni arabama kavuştum. Arabama binmeye devam ediyorum. Çünkü varım yok o. Başka bir şeyim yok. Yaşım elli bu arada. İlk kez araba sahibiyim. Bunu dişimi tırnağımı arttırarak aldım. Çocuğumla iki tane çocuk okutuyorum. Evimde kira. Ee, çocukluğum da geçti. Rahmetli babamın da vardı bundan. Ee, çocukluğum geçti, böyle bir araba olsun dedik. Bunu böyle bu şekilde yaptım. Bu şekilde biniyorum. Çelimi çocuğumu gezmeye götürüyorum. Okula götürüp getiriyorum. Serviste, servis parası vermektense bunu şey yaptık. Böyle binip geziyorum, Allah razı olsun.
Peki, teşekkürler.
Böyle ustamdan Allah bir kere olsun böyle insanlara. Yani güzel bir şey oldu. Yardımcı oldular. Hani gerçi bana panik gibi de kendi tansiyon hastasıyım. Gerçi panik yaptım. Çok şey yaptım ama şu canım gidecekti yani sonuçta. Allah ustam hemen koştu yetişti, Allah razı olsun. Ben de kendim sanayiciyim, esnafım. Ustamdan Allah bir kere razı olsun.
Ben yatırmıyorum kanki. Aynı yuvaya hocam egzoz şeyi var, çıkış var.